Baş ağrıtan gereksiz müzikler yok. Saçma sapan hareketler yok. İnsanlar gülümsüyor ya. Vallahi hasret kalmışız şöyle bir ortama. Bu arada yerlere çöp de yok arkadaşlar. Türkiye yakışanı yap, yere çöp atma diye billboardlar asmışlar. Arkadaşlar alanın orta kısmında Instagram'da, işte internette ne kadar Türkçü satış yapan mağaza vesaire görürseniz burada bulabilirsiniz. Yani benim tahminimden daha fazla stand var. Biraz da dilerseniz oraya bakalım. Yani o kadar güzel şeyler var ki insan buraya gelince en az on binlik olası geliyor. Çoğunluğu el emeği ürünler var burada arkadaşlar. İşte atıyorum bıçakla tahtayı yontmuş, kurt yapmışlar. Ya da atıyorum el işi bir şeyler yapmışlar. Şu okçuluk, şu oklar çok dikkatimi çekti. İleride ok atma alanı da var. Az sonra ok da atacağız. Şimdi Bilge Otay kanalını bekliyorum. Onur'u. O biraz geç kaldı. Onur gelsin. En azından ben Onur çeksin. iki üç tane ok atayım. Bakalım genetiğimizde var mıymış?
Hadi lan.
Abi yapma gitti ya. Ben Türk değilmişim. Yürü. Aa bak şu çok güzelmiş. Türk devletleri. Yani çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Ücretsiz. on numara bir organizasyon. Girişte G B T'ler taranırken biraz bekledik. Ama tabii onda da etkinlik sahiplerinin bir sıkıntısı yoktu. Jandarma bir tane tabletle gelmiş. Şu ileriki yerde çadırlar var. Çadır alanıyla ana alanın arasında da biraz bir mesafe var. Yani böyle bir sıkışıklık vesaire yok. Mesela şu an gördüğünüz yerler. İnsanlar buraya çocuklarıyla geliyor. Aileleriyle. Çocuklar için etkinlik alanı yapmışlar burada. Survivor Kids. Evet, Türk'ün olduğu yerde ne olur? Kurt olur. Şu an kurtların olduğu yere gidiyoruz.
Sevgili misafirlerimiz, kırk üç A H B yedi yüz otuz altı, kırk üç A H B yedi yüz otuz altı, otuz dört U S K otuz dört U S K
Alanda çok güzel pankartlar da var. Türk oğlu, Türk kızı, Türklüğünü koru. Türk çocuğu, senin yurdun için can veren ulu şehitlerini unutma. Ve en beğendiğim, suça karışmayan temiz Türkler burada.
Evet arkadaşlar, an itibariyle Bilgi Otağı da otağını kuruyor.
Merhaba.
Kardeşim nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Biraz geç kaldın.
Eyvallah. Utandım biraz.
<laughs> Utanmak yok. Sen YouTube'un sefirlerindensin. İttihat ve Terakki'nin önderleri de burada. Şimdi otağımızı kuracağız. Ardından bir kamp alanlarını gezeceğiz. Ne var ne yok bakacağız. Arkadaşlar çadır alanları doldu taştı.
Şöyle de yapabiliriz. Birbirimize karşı.
Şimdi millet yan taraflara gelmeye başladı. Yani çok büyük bir etkinlik oluyor burada. Bu arada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da tebrik etmek gerekiyor. Kendisi bu etkinliğe sponsor olmuş. Vallahi helal olsun. Bizim camiadan bir insanın bize destek çıktığını görmek sevindirici. Genelde çok destek çıkmazlar ama Mansur Başkan geldiği günden beri duruşunu bozmayan biri. Kendisine de teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir kam ritüelinin içindeyiz. İlk defa bu olaya şahitlik ediyorum. Yani bu etkinliği ilk duyduğumda iki yüz üç yüz kişi olur diye düşünüyordum ama gerçekten binler, on binler diyebilirim. Şu an burada akın akın geliyorlar. Yani şu çadır yoğunluğundan da görebilirsiniz. Ben burada bir gün kalacağım. Günübirlik geldim işim olduğu için. Ve eminim ki bu etkinlik artık geleneksel olacak. Yani bu etkinliği yapanlar yapmak istemese bile zorla yaptırırlar. Arkadaşlar sahnenin hemen karşısındaki boş alanda da otağı kurmuşlar. Buradaki otağlara Türk devletlerinin isimlerini vermişler ve içeride otağların içinde Türk devletlerinin tanıtıcı yazılar ve görseller var. Şöyle göstereyim hemen. Şimdi onlara da gidelim.
Bu ortada sanırım ateş yakılacak gece. Etkinlik programında öyle yazıyordu. Büyük ihtimal bu otağların çevresinde oturulacak. Ateş başında sohbet edilecek. Evet arkadaşlar, Doğu Türkistan otağına da zulümden dolayı büyük ihtimalle zincir vurmuşlar. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa'yı Ankara sırtlarında karşılayan Seymenler.
Gerilir zorlu bir yay.
Türklük, Türklük testi.
Fırlatmak için. Aynen.
S- sınıfta kalıyorum.
Elendim.
Vahdettin mi oluyorum? Ne oluyorum? Üç tane daha var.
Elendim.
Bir tane atayım bari ya. <laughs>
<laughs> Orayı koyarsın. Neden böyle oldu Can?
Türk değil miyim lan?
Burada yönünü elinle veriyorsun. Okun nereye gideceğini sen burada elinle belirliyorsun. Yani bileğini sola çevirirsen sola gider, sağa çevirirsen sağa gider. Bak, dur abi.
Kanka biraz beklesene. Bir nefes al.
Bak.
Ayıp, ayıp olmasın.
Nefesini kontrol et.
Abi.
Vallahi atarsan videoya koyacağız bunu.
Ha. Bir tane sen atarken çekin buradan, bir tane <laughs> şey.
Şuradan herhangi birini çekseniz anlaşılmaz ki ne olacak?
Şu an çekiyor mu?
Aynen.
Rezilliğimi çekiyor mu şu an?
Çekiyor. Nefesini bir tut.
Son atışı tam doksana atıyormuşum. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya. Abi yapma gitti ya. Ben Türk değilmişim. Evet arkadaşlar, az önce altıda sıfır attıktan sonra Karadeniz'in adını tuttu ve üç tane daha aldım. Yanımda Emre Yükselen kardeşim var. Kardeşim sen ne demek istersin?
Ben üçte üç yapacağıma inanıyorum. Bir challenge'a döndürürüz bu işi. Bakalım hangi tarihçi daha yatıyor.
Peki ben bu sefer şeytanın bacağını kırıyor muyum?
Kırıyorsun.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Ama üçte bir diyorum ben. Bakalım, iddiam bu.
Hadi bakalım inşallah. Bir tane alsam yeterli.
Eyvallah.
Zaten bir tane atmış olursam zaten bu videonun başında direkt onu sana koymuşturum ben.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Atarız.
Bakalım.
Atarız. Bunu yapacağız.
Evet, Sade Milliyetçi'den tahminler alıyoruz.
İlk defa ok atacağım. Silahta daha iyiyim. Askerde derecem var atışla alakalı ama üçte Ekim garanti vardır diye düşünüyorum.
Şimdi e, daha önceden atıcılık yaptım. İyi de bir atıcıyımdır. Ama bunun yalan mı yoksa gerçek mi olduğunu atışlardan sonra anlayacağız. Ben üçte üç diye gireyim konuya, üçte iki atarsak iyidir.
Üçte bir diyorum. Bir olsun bizim olsun. Göreceğiz.
Erman abi sen ne düşünüyorsun?
Yorum alayım mı? üçün biri değil mi?
Ben hayatımda ilk defa ok atacağım arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Hiç güven vermiyor.
Helal helal helal.
Şaka mı?
Şu bir.
Biraz. Arkadaşlar az önce çok talihsiz bir olay yaşandı. Kameramız kayıt altında değilmiş. Tabii buna inanmayabilirsiniz. Ben olsam ben de inanmazdım.
Ben inanmam mesela.
Birinci oldum. Bir üç attım, bir iki attım, bir bir attım. altı puanla birinci oldum. Son atışı da eşime armağan ettim. Sadece bir kamera kayıttaydı. O yüzden sadece beni çekti. Ama reaksiyonlarımdan birinci olduğumu anlayabilirsiniz.
Oy iki. Erman abi geçti şu an.
Güzel.
Üç.
Vay.
Helal. <laughs> Sen
Gaza geldi.
adam kazanınca ne yapacağım?
Atıyorum dedim. Eşime buradan selamlarımı söylüyorum. Birinci oldum. üçte üç demiştim. Çok duygulandım. Ben Topal Osman'ın torunu olduğumu kanıtladım arkadaşlar. Tek üçü atanı da kim olduğunu lütfen söyler misin?
Fazla alıyoruz bu arada.
Tek üçü.
Tek üçü mü?
üç puanı alanı şurada.
Peki yayın öncesi altıda sıfırım varmış, doğru mu?
Onu sen attın, eyvallah.
altı sıfırım vardı. Hatalarımdan ders çıkardım.
O
Önemli olan buydu.
Evet, önemli evet. olan buydu.
Biz burada bir tarihçi dayanışması yaptık.
Çalıştım.
Ona bir taktik verdim arada.
Evet, taktiği de verdi. Evet. Sağ ol. Vermese vermezdi ha. Vermese vermezdi.
Veririm.
İkinci oldu. Ama benim gönlümde hep birinci.
Eyvallah kardeşim. Hayır öyle değil, böyle olur o iş. Gel.
Helal.
Açmasın.
Haydi gidelim arkadaşlar.
Çekmiyor mu?
<laughs> Konu bana gelince.
Harbi misiniz?
Reis çekmiyor.
Sen ciddi olamazsın.
Vallahi çekmemiş.
Vay amına. Bir daha bu sıraya girilmez. Devam. Ben çekmeyeceğim.
Ama dayı yani. Neyse bu çekiyor değil mi?
<laughs>
Hayır yok.
Oğlum benim secdeye yattı, secdeye yattı bu arada.
Sağ ol. Bir su rica edebilir miyim?